Merhabalar, bugün sizlere üretici fiyatı endeksi ÜFE hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Üretici fiyatı endeksi ÜFE, belirli bir referans döneminde ülke ekonomisinde üretimi yapılan ve yurt içine satışa konu olan ürünlerin, üretici fiyatlarını zaman içinde karşılaştırarak fiyat değişikliklerini ölçen fiyat endeksidir. Aylık ya da yıllık enflasyon rakamının belirlenmesinde kullanılır. TÜİK, iki bin beş yılından itibaren, üretici enflasyonunu belirlemek için ÜFE'yi kullanmaya başlamıştır. TÜFE ile ÜFE arasındaki temel fark, fiyat derlenen birimlerde ortaya çıkmaktadır. TÜFE'de fiyatlar, üreticilerin yanı sıra toptan satış noktalarından da derlenmektedir. Toptan eşya fiyatlarına katma değer vergisi gibi vergiler dahil edilmektedir. ÜFE'de, fiyatların özellikle üreticilerden derlenmesi esastır ve ürün fiyatları vergiler hariç, yurt içi peşin satış fiyatlarıdır. Gayri safi milli hasıla içinde yer alan iktisadi faaliyet kolları, tarım, avcılık, ormancılık, balıkçılıktır. Sanayide, madencilik ve taş ocakçılığı, imalat sanayi, elektrik, gaz ve su sektörleridir. Ticaret ve hizmet faaliyetlerinde yer alan sektörler endekste kapsanmamaktadır. Bunlar, inşaat, toptan ve perakende ticaret, otel ve lokantalar, ulaştırma, depolama, haberleşme, mali aracı kuruluşların faaliyetleri, eğitim, sağlık işleri ve sosyal hizmetler gibi sektörlerdir. Üretici fiyatı endeksi, çeşitli konularda karar alıcılara yardımcı olan önemli bir göstergedir. Enflasyon ve ekonomideki fiyat hareketlerinin izlenmesi, hükümetlerin ekonomik politikalarının belirlenmesi, ücretlerin ve fiyatların ayarlanması, üretim ve verimlilik hesapları, muhasebe hesapları, fiyat analizlerine ilişkin çalışmalar, yatırım kararları. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.